İnsanların Hakkı Sual Hep yumuşak hareket edilmesini bildiriyorsunuz. Neden hakkı mertçe ve sertçe söylemekten çekiniyorsunuz? Cevap Biz hakkı doğruyu olduğu gibi yazıyoruz. Şu veya bu şahısla ne işimiz vardır ne de alıp veremediğimiz. Ne bir menfaat beklentimiz ne de bir mevki makam isteğimiz vardır. Ancak dinimizi insanlara doğru olarak bildirmek lazım. Din ne sizin ne de bizim tekelimiz altındadır. Sizin ve bizim görüşümüzün de ne kıymeti vardır ne de dinde yeri vardır. Din adına dinin dışına çıkmamalı, fitne çıkarmamalı, mezhepsizlik yapmamalıdır. Edille-i şeriyeye göre dinimizi anlatmak lazım. Bu insanların hakkıdır, hem de en tabi hakkıdır. Bunu yapmak, doğru yapmak, Müslümanlık vazifesidir. Kendimiz tam yapamasak bile, biz doğruları söylemeye devam edeceğiz ama, iyilikle, yumuşaklıkla biz önüne gelene çatan, aslında kendi akıllarından başkalarınınkini beğenmeyen, fitne çıkaranlardan değiliz. Maksadımız Allahü Teala'nın kullarına hizmet olup onların dinimizi doğru öğrenmelerine, hidayete ermelerine vesile olmaktır. Allahü Teala yumuşak olmayı emretmektedir. Rabbinin yoluna hikmetle, güzel öğütle davet et Onlarla en güzel şekilde tartış. Nahil Suresi 125. Ayeti Ey Resulüm! Etrafındakilere yumuşak davranman, Allahü Teala'nın sana bir kerem ve rahmetidir. Eğer kötü huylu olup, sert davransaydın, hepsi dağılıp giderlerdi. Ali İmran Suresi 159. Ayeti Bir vaiz, zalim sultan karşısında doğruyu söylemek cihad olur diye, halife Meymun'a sert sözlerle nasihat etmeye başladı. Halife Eyvaz: Allahü Teala senden iyisini, benden kötüsüne gönderdiği halde o yumuşak konuştu dedi. Vaiz Benden iyi ve senden kötü olan kim dedi? Halife: Benden kötü olan Firavundur, senden iyi olan da Hazreti Musa'dır dedi. Allahü Teala Hazreti Musa'ya Firavun'a yumuşak şekilde nasihat etmesine emretmiştir. Rıfk yumuşaklık demektir. Katılığın, kabalığın tersidir rıfk, mülayimlik, naziklik, yavaşlılık, tatlılık, güzellik, acımak, iyilik etmek, kısaca dinimize uymaktır. Yumuşak yerine sert ve kaba konuşan, fitneye sebep olur. Her zaman yumuşak davranmaya çalışmalı, sertlikten kaçmalıdır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, rıfkı olmayanın hayrı yoktur. Allahü Teala refiktir ve her işte rıfkı sever. Emri marufu ancak rıfk sahibi fakihler yapar. Rıfktan mahrum olan bütün hayırlardan mahrum olur. Rıfk sahibi olan dünya ve ahiret iyiliklerine kavuşur. İnsanlara kolaylık ve rıfk gösteren mümin cehenneme girmez. Mümin öyle yumuşaktır ki yumuşaklığından dolayı ahmak sanılır. İnsan